Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İnşallah haliniz keyfiniz de yerindedir. Biliyorsunuz ki birçok insan bu oyunu oynarken yavaş kalıyor ve hani hızlı oyun oynayamıyor. Yani yavaş koşuyor karakteri, sağ sol yapamıyor ya da iyi bir hassasiyet sahibi değil. Bu şekilde nokta atışı hassasiyet sprey atamıyor arkadaşlar. Ben de sizlere 7 yıldır oynamış olduğum bu oyunda tecrübe edindiğim, yanlış bildiğinizin, yani eminim birçoğunuzun, belki de hepinizin yanlış bildiği bazı ayarlar var. Sizlere bugün bu ayarlardan bahsedeceğim. Sizlere kendi ayarlarımdan da söyleyeceğim. Kendi hassasiyetimi de vereceğim. Ama mevzu yani hani benim hassasiyetim... Ne oluyor lan? Benim <laughs> hassasiyetimi alıp Allah Allah yapmak değil arkadaşlar. Mevzu sizin bu videoyu sonuna kadar izleyip benim altın önemli bir şekilde, yani altını çizerek söylediğim şekilde kurallar var. O kuralları yapmanız yani. Dilerseniz hiç uzatmadan kanala abone olup videoma da bir like atarsan, ücretsiz olanlar bunlar, yaparsan çok sevinirim. Hemen videomuza geçebiliriz. Hassasiyete geçmeden önce şöyle bir sprey atayım. Videonun sonlarında doğru siz de artık böyle bir sprey atabileceğiniz bir hassasiyet olacak, emin olun. İlk başta ben joystick'ten başlamak istiyorum. Tane tane anlatayım, tane tane dinleyin. Şimdi arkadaşlar, benim joystick'imin buton büyüklüğü 61. Sen bunu parmağının büyüklüğüne göre cihazının boş ekranda yani kaldığı, mesela benim şuralar komple boş yani, anladınız mı? Tabletten oynuyorum, iPad Pro 4. nesil. Sen bunu cihazın ekranına göre, daha sonra hani parmağının büyüklüğüne göre bunu bir kere ayarlayacaksın. İlk başta bunu şöyle bir ayarlarken saydamlığını bu şekilde yüksekte kullanın. Ne yüksekte kullanın biliyor musunuz? Sizler her zaman belki şu şekilde joystick yapmışsınızdır. Bu şekilde ne kadar hızlı oynatırsam o kadar iyi sanmışsınızdır. Değil. Yanlış yaptınız. Asıl hızlı joystick bu şekilde yapılır. Bunu parmağınızı iyice bakın, iyice alıştırın gözünüzü. Onun için bu şekilde saydamlığını yükseltin dedim ben sizlere. Bakın arkadaşlar, hızlı bir joystick bu şekilde yapılır. Ya ne şekilde diyor soracak olursanız, geriye doğru sol çapraz, sağ çapraz. Düz geriye de değil, düz ileriye de değil, ileriye sağ sol da değil. Tekrar gösteriyorum. Bunları hani bir zaman sonra yaptığınız zaman eliniz daha iyi alışacak. Bu şekilde. Joystick bu şekilde yapılır. Peki hızlı joystick nasıl yapılır? Zaten demiştim ya, bakın sağ sol demiştim ya, bak bu şekilde. Bunun yanı sıra bunlara bir şey daha ekleyeceğiz. Bakın hızlı git var. Hızlı giti hemen bunun dibine kadar getiriyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde devreye girmesi için bunun dibine kadar getiriyorsunuz hızlı giti. Bu önemli bir kural. Bunu yaptığınız zaman bakın hemen devreye girecek. Gördünüz değil mi? Hızlı git şu an devrede. Direkt gördüğünüz gibi hemen çalışıyor. Bunu yapacaksınız. Daha sonra eğer bakın burayı iyi dinleyin. TDM oynuyorsanız yani Kaymasız M4 vs atıyorsanız arkadaşlar. O zaman gelişmiş kontrollerden gelip hızlı koşu hassasiyetini 80'e kadar düşürüyorsunuz. Bu şekilde. Bunu düşürdüğünüz zaman mermiler HS gider. Ama bunu klasikte yapmayın. Çünkü klasikte ne kadar hızlı koşarsan o kadar iyi olur. Bak sen bunu TDM vs atıyorsan eğer gel buraya. Bu arada kullanman gereken tutamak silah lazeri. Silah lazeri kullanın. Silah lazeri merminin TDM'de daha iyi HS gitmesini sağlayacak, haberiniz olsun. Mis gibi ya. Gerçekten mis gibi. Ama ben sadece klasik oynuyorum, ben TDM girmiyorum derseniz arkadaşlar bu şekilde hemen bunu 100'e kadar getirin. Bunu 100'e kadar getirdikten sonra zaten karakter otomatikman hızlı koşacak bakın. Şu an karakter uçuyor resmen. Ama bir de böyle bakın. Şunu hemen bir düşüreyim. Mesela siz de büyük ihtimalle 50'de falandır. Şöyle hadi 65'e kadar düşüreyim. Bakın hızlı git devreye girmiyor bile, gördünüz mü? Hani hızlı git joystick'in orada çıkıyordu ya, girmiyor bile devreye. Onun için hemen bunu fullleyin arkadaşlar. Fulllediğiniz zaman joystick'i de o şekilde gösterdiğim şekilde yaptıktan sonra hem hızlı joystick yapmış olacaksınız hem mermilerin SS gidecek. Joystick konusu bu kadardı. Şimdi sizlere bazı ayarlardan söz edeceğim. Hemen şöyle temel kontrollere girdik. Arkadaşlar iki tane ateş etme butonu var. Bakın şunu açın. Tamam bakın. Bunu açın, daima açık yapın. En üstte ilk ayar. Şöyle şuraya gelin gösteriyorum. Şunu şöyle büyütelim. Bakın ben bunu neden kapattım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu neden kapalı? Hemen açayım. Gösteriyorum. Bunun üstüne eğer basarsan, yani bunu kullanarak ateş edersen eğimin bozulur. Yani bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu eğimin bozulmasına sebep olur. Bunu şey yaptığınız zaman, kullandığınız zaman görüyorsunuz değil mi? Bakın tekrar göstereyim. Ya parmağınız bunun üstüneyken eğim sağa sola kayar. Anladınız mı? Ya siz nereye çevirirsiniz oraya. Ani bir tepkime de mesela böyle olursunuz. Bunun olmaması için siz sola bakan ateşi bu şekilde kapatıyorsunuz. Sağa bakan ateş açık kalıyor. Bu. Bak açık kalması gereken bu. Bunu açıyorsunuz. Bunu da nereden açıyorsunuz? Hemen ayarlara girdin. İlk baştaki ayar. Aynı şekilde bakın nişan alırken kamera dönüşü var. Bu açıktır sizde. Bu da onun birebir aynısı. Bunlar eğiminizi bozar. Bunları kapatın. Bunlar bu şekilde kapalı kalıyor. Daha sonra dürbün modunu basılı tut alıyorsunuz. Hızlı dürbün değişi açıyorsunuz. Odak uzaklığını dokun alıyorsunuz. Dikizi açıyorsunuz ve basılı tut yapıyorsunuz. Dürbün modu basılı tut dediğim olay şu. Elim şu an üstünde dürbün şey var ya butonu. Üstünde çektim kapandı. Çektim kapandı bak. Elim üstünde bastım anda çektim kapandı. Seriliğe bak. Bak seriliğe bak. Ne kadar hızlı. Ya bunun bu kadar hızlı yapmanızın bir anlamı yok ama şu şekilde önünüzde adamlar geliyor diyelim. Hemen gösteriyorum.
Son adama da bir KNT vuralım. Tamam. Bakın. Dikizde de basılı tut al dedim ya buradan. Dikiz de bu şekilde oluyor. Hemen gösteriyorum. Bak bastım çektiğim anda kapanacak. Kapandı. Bak bastım çektim. O kadar hızlı gözüküyor ki belki yani göremiyorsunuz bile. Hani bu sizlerin ya hem hızlı oyun oynamasına hem de yani daha seri bir şekilde böyle göz zevki vererek hem de yani daha mantıklı olan ayarlardır bunlar. Sadece yani hani hızlı oyun değil de mantıklısı budur arkadaşlar. Bu arada videoyu da buraya kadar izleyenler varsa yorumlar bir PUBG Mobile yazsın mı ya? Bir yazsın bakalım. Buraya kadar video hiç atlamadan izledim diyen varsa video like atsın, kanala abone olsun. Video yorumlarına da bir PUBG Mobile yazsın bakalım kimmiş onlar. Şimdi gelişmiş kontrolleri geçtik arkadaşlar. Üst tarafta fazla önemli bir şey yok. Gerçekten yok yani. Ama bakın burada önemli bir ayar var. Yakın temasınızda sizi çok etkileyecek olan, yakın temasta gerçekten sizi profesyonel yapacak olan bir ayar. Hemen gösteriyorum. Üçüncü şahıs bakış açısı. Eğer bu 90 ise karakterin küçük gözükür. Karakterin küçük gözüktüğü için de hani uzaktan görürsün. Rakipler de seni yakından görür. Rakipler sonuçta senin karakterini uzaktan görmüyor. Sen kendi karakterini uzaktan görüyorsun. Onun için gelişmiş kontrollerden hemen 3. şahıs bakış açısını 80'e kadar düşür. Telefonlar belki 81, en fazla 82 yapabilir. Tabletlerde yani 80 yapsın. Benim tavsiyem budur. Ben sizlere kendi ayarlarımı, yapmanız gerekenleri, 7 yıldır oynamış olduğum bu oyunda tecrübe edindiğim bilgileri söyleyeyim. Yapıp yapmamak sizlere kalsın. Hızlı koşu hassasiyetini videonun başında nasıl yüz yapmanız gerektiğini, hangi koşullarda yüz yapmanız gerektiğini zaten bahsetmiştim. Hani burada nişan yardımı var. Ya birçok insan bunu lütfen yorumlara yazın. Nişan yardımı kapalı kullanın diyor. Arkadaşlar niye kapalı kullanıyorsunuz ki? Nişan yardımı bence niye kapalı kullanıyorsunuz? Yorumlara yazar mısın? Nişan yardımı açık olması gerekiyor. Bak şimdi. Sen adamın burasına bile ateş etsen, bak burasına, kafasına değil bak burasına bile ateş etsen, nişan yardımı o mermiyi adamın kafasına getiriyor yani. Onun için sen nişan yardımını açman gerekiyor ya. Ama tek bir zararı var. Benim bildiğim tek bir zarar. O da bu. Şu baygın olan adam olsun. Yani bunu baymışım, düşürmüşüm. Bu da ayakta olan adam olsun. Sen ayakta olan adama mermi atacakken bazen mermi hop baygın olan adama gidebiliyor. Nişan yardımın yüzünden. Hani bu oluyor mu? Evet oluyor arkadaşlar. Yalan yok. Ama 40 yılda bir kere başınıza gelir. Ama her maç nişan yardımının yararını görürsünüz. Yine nişan yardımının altında çok önemli bir ayar var. Duvar engellemesi. Bakın ben de kapalı. Siz büyük ihtimal açıktır. Açık olduğu zaman elinizde silahla duvarın arkasına geçtiğiniz anda kapanıyor. Gördünüz değil mi? Şu an eğim yok. Onun için bunun olmaması için nişan yardımının hemen altındaki duvar engellemesini kapatmamız gerekiyor. En altta da oyunun en iyi yani özelliklerinden birisi jiroskop. Jiroskop eğer açık değilse kesinlikle açın. Jiroskop eğer arkadaşlar sen tableti sola çevirirsen sola döner, sağa çevirirsen sağa döner. Hani yukarı çevirirsen yukarı, aşağı çevirirsen aşağı döner. Onun için sen jiroskopu açman gerekiyor. Bakın hem hızlı bir oyun, hem hızlı bir nişan almak için, hem hızlı hareket etmek için.
Ya kesinlikle açman gerekiyor jiroskopu. Oyunun en önemli kurallarından bir tanesi. Ben sizlere ayarları söyledim. Şimdi gelelim cihazınızı kastırmayacak grafik ayarları. FPS'inizi yükseltecek olan ayarlar. Arkadaşlar FPS çok önemli bir şey. Cihazınız maalesef düşükse her FPS'i alamıyorsunuz. Şu an 120 FPS'e kadar FPS destekleyen cihazlar var. Örneğin benimki iPad Pro 4. nesil. Siz bunu dengeli de kullanırsanız ya da HD'de kullanırsanız, işte ben göz zevkim güzel olsun bu şekilde hani renkli renkli oynayabiliyorsanız cihazlarınız kasar, FPS'iniz düşer. Yapmanız gereken akıcıyı almak, alt taraftaki kare hızını da en sağdaki hangisi ise benim ultra aşırı iPad Pro 4. nesil 120 FPS destekliyor ve 120 FPS'i kullanmak. Hani demek istediğim grafikler akıcı, kare hızı en sağdaki hangisi ise onu alıyorsunuz. Grafikleri renkli yapıyorsunuz. Parlaklığı 130-140 arasında bir şey yapın. 150 yapmayın, çok açık oluyor. Hani çok da düşük yapmayın. Ben şu an video çektiğim için 85 yaptım. Ama videonun dışında hemen ben bunu 130-140 yapıyorum. Kaliteli olması için. Her şey sizin için. Gelelim, çok önemli bir ayar var arkadaşlar. Cihazınız kasıyorsa artık kasmayacak. Grafiklere tıklayın. Verime tıklayın. Burada düzgünleştirmeyi kapatın. Güç tasarrufunu kapatın. Grafikleri otomatik ayarlayı kapatın. Güç tasarrufu cihazı ısındırıyor. Şarj tüketimi azaltıyor ama cihazın ısınıyor. Yine otomatikman şarjın hızlı gidiyor zaten. Grafikleri kendi kendine otomatik ayarladığı zaman senin cihazın tekrardan ısınıyor. Bu da hani senin cihazını kastırıyor. Düzgünleştirmeyi de kapatmanız gerekiyor. Ben düzgünleştirmeyi bunca zaman iyi bir şey biliyordum ama değilmiş. Maalesef kapatın. Ha belki bunları yaptıktan sonra arkadaşlar, hani belki bunları şöyle açayım. Yaptıktan sonra grafikler bir tık daha güzel gözükür. Hani bunları kapattığınız zaman belki hani grafikler çok kötü gözükür. Bilemem. Ama bunlar önemli olan ayarlar cihazınız ve sizin için. Ben yine de söylemek istedim. Şimdi nişangah ve efektler. Nişangahı ben pembe kullanan birisiyim. Dürbünsüz nişangah bende pembe. Yani siyah da kullandım. 3 renk kullandım. Beyaz oyunun başında kullandım 1-2 sene. Siyah kullandım 1 sene. Geri kalan yani hani 3 sene 4 seneleri de full pembe kullanıyorum. Siz de isterseniz pembe yapabilirsiniz. Yeşil sarı falan yapmayın. Çünkü zaten haritalarda genelde yeşil mavi renkler falan çok fazla var. Silah çarpılıyor herhalde, anlamadım yani hani ama bak dürbünü açmaya çalışıyorum, açmıyor şu an. Oyunda bir sıkıntı var sanırım. Her neyse. Unuttuğum bir şey var mı? Şu an yok. Ses ve dokunsaldan ayarları aşırı yüksek ses yapmayın. Yüksek ses yapın. Bu şekilde ayarlarım var benim. Sizler de aynısını yapabilirsiniz. Şimdi geldik buton ve hassasiyete. Butona geçmeden önce hassasiyeti tanıtayım ben size. Bakın. iPad Pro'dan oynuyorum. Yüksek bir hassasiyet kullanıyorum. Ayarlar atıyorum 100-150 değildir de 250, 300, 400'dür. Niye? Ekranım büyük. Ama arkadaşlar bunu bakın böyle yüksek hassasiyette de oynayabilirim. Bu şekilde düşük hassasiyette de oynayabilirim. Ama siz düşük hassasiyette oynarsanız bu şekilde hızlı oynatamazsınız. Benim hassasiyetimi kullanmasam bile Düşük hassasiyette oynama. Yani demek istediğim şuradaki atıyorum ayarları 228 ya. 120'de, 50'de, 70'te kullanma. 200'lerde kullan. Zaten yavaş yavaş çevirirsen yavaş döner zaten. Ama hani hızlı çevirirsen de bu şekilde hızlı döner. Bakın ne kadar seri. Ama önemli olan sizin hızlı oyun oynamanız olduğu için yüksek hassasiyet tavsiye ederim. Şimdi şöyle bir sprey denemesi yapalım. Bakın 3x, 4x, 6x. Arkadaşlar sprey atarken yere yatarak sprey atmayın. Çünkü niye? Şuradaki rakip, buradaki rakip, buradaki rakip sizleri çok kolay bir şekilde vurabilir. Eğilip dikiz açın, bu şekilde sprey atın. Siz eğer bu şekilde sprey atarsanız hem silahınız sekmemiş olur. Aynı zamanda sprey atmaya başladıktan sonra bakın başlamadan böyle indirmeyin. Tam mermi çıktıktan sonra jiroskop ile şu şekilde silahı bir tık aşağı indirin. Ve kullanmanız gereken tutamaklar bu şekilde olsun. Dikey kullanmayın. Açılı tavsiyemdir. Açılı merminin sağa ve sola olan yani yatay tepmesini azaltıyor. Yani mermi sağa tepmiyor. Dikey de yukarı aşağı olan şu tepmeyi azaltıyor bakın. Onun için bunları ben uydurmuyorum bu arada. Bakın üstüne zaten kendi görevleri yazıyor. Bu şekilde bakın görüyorsunuz. Hepsinin görevi yazıyor zaten. Ben sizlere bu ayarları söyledim. Şimdi gelelim kontrol kodumu vermeye. Kontrol kodum 4 parmaktır arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim ben sizlere. Bunu üçüncüde yapmanız gerekiyor. Bakın 1, 2 var. Üçüncüye buraya yapmazsanız geçersiz olur. Bu şekilde göstereyim. Buyurun arkadaşlar. Benim kontrol kodum 4 parmaktır. Yani kolay mıdır? Kolaydır. Her cihaz yapabilir. Telefon arkadaşlarım varsa, yani telefon oynayan arkadaşlarım varsa eğer, bakın hemen göstereyim ben sizlere. Sol tarafa ateş koysun, altına joystick koysun. Tamam mı? Joystick koysun altına, sağ tarafa dürbün koysun. Dikizleri hemen dürbün altına koysun. Bu şekilde bir daha şöyle göstereyim. Atlama, yatma, zıplamayı da sağ alt tarafa koysun. Ekranı da arkadaşlar butonları alıştıktan sonra bu şekilde saydamlıklarını 10'a, 7'ye, 5'e falan düşürün. Ekran tertemiz gözüksün. Hem daha iyi göz zevki verirsiniz eğer video falan çekiyorsanız. Çekmiyorsanız da butonların arkasındaki adamları göremezsiniz. Saydam olduğu zaman her yeri görürsünüz. Onun için bu şekilde yapın. Yani şöyle göstereyim size. Örneğin şu şekilde. Ateş butonunun arkasındaki yeri ben şu an zor görüyorum. Ama şu şekilde olsa kaydet. Bakın yok gibi neredeyse yani. Buton yok gibi görüyorsunuz değil mi? Ama var yani, anladınız mı? Şimdi gelelim hassasiyete. Hassasiyeti ben buluta yükleyeyim. Bugün ayın büyük ihtimalle kaçıydı? 14'ü müydü? 13'ü müydü? Neyse dur şuradan anlarız. 14'ü arkadaşlar. Güncel olarak hassasiyet buyurun arkadaşlar. Güncel hassasiyet kodumu paylaştım.
Eğer bu kod geçersiz olursa lütfen beni dinleyin. Lütfen iyi dinleyin. Ben şimdi sizlere tek tek hepsini göstereceğim. Kod geçersiz hatası alırsanız tek tek yapabilirsiniz. Vallahi yani çok emek veriyorum. Umarım videoyu sadece buraya kadar izlememişsiniz. Sadece burasını izlememişsinizdir. Çünkü videonun içinde anlattığım olaylar çok farklı. Yani olay buradaki hassasiyeti kontrol kodunu alıp kopyalayıp yapıştırmak değil. Olay aslında benim videonun başından buraya kadar anlattığım kısımdır. Gerçekten siz o kısımları izlemediyseniz hassasiyet de işinize yaramaz, kontrol de işinize yaramaz. Eğer izlemediyseniz başa sarın, tekrar izleyin arkadaşlar. Sizin için anlattım bunları. Kendim için değil. Kendim zaten biliyorum. Benden bu kadardı. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.